Kerim, birazcık böyle bir kişi iki kişi yine fark eder. Bir görelim nasıl araba. Çok devirli değil. Tatlı tatlı. Viraja bindirme abi.
Geri.
Az geri. Yavaş yavaş az az.
Az geriye salla. Düz düz. Direksiyon çevir, düz gelsin.
Bak şimdi. Biraz devir yap.
Altını al.
Batmazsa bu iş oldu.
Aslında
İşte ben onun için kalas dedim, tahta dedim altına.
Batıyor. Ne kadar batar?
evet, indi.
O, o gider abi. Makinenin ağırlığını buldukça gider.
Tam tam şey yap.
Hadi dayım benim. Bırakma. Hadi.